Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin güzel oyuncusu Mahassine Merabet'ın katıldığı etkinlikten yepyeni fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Güzel oyuncumuzun yepyeni fotoğraflarını beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Esaret dizisinden gelen yepyeni kamera arkası görüntülerini anında paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Esaret sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca güzel oyuncumuz Mahassine Merabet'ı beğenenler yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı seve seve okuyoruz.